Ümit Zileli, Mutsuzluğun Haritası. Nisan bin dokuz yüz altmış bir Paris. Büyük şair Nazım Hikmet, kısa bir süre önce evlendiği sevgili eşi Vera Tulyakova ve yakın arkadaşı ressam Abidin Dino ile Sen Nehri kıyısında bir otelin en üst katında kalıyorlardı. Bu gezi henüz birkaç ay önce evlenen Nazım ve Vera için aynı zamanda balayı niteliğindeydi. O gece Vera uyurken Nazım kağıdı kaleme aldı, pencerenin önüne oturdu ve Sen Nehri karşısında Vera'ya ithafen o güzelim saman sarısı şiirini yazdı. Aynı sırada Dino da kendi penceresinin önünde bir şeyler çiziyordu. Nazım şiirinde Dino'yu şu sözcüklerle anlatacaktı. Abidin uçsuz bucaksız hızın renklerini döktürüyor. Nazım o çok uzun şiirin bir bölümünde çok sevdiği arkadaşına şöyle seslenmişti. Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? İşin kolayına kaçmadan ama. Gül yanaklı bebesini emziren melek yüzlü anneciğin resmini değil, ne de ak örtüde elmaların, ne de akvaryumda su kabarcıklarının arasında dolanan kırmızı balığınkini. Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? Soru müthiş, soru muhteşemdi. Büyük ressam da bu soruya fırçasıyla değil, yine bir şiiriyle yanıt verdi. Çünkü Dino da biliyordu Nazım'ın sorusunun cevabının olmadığını, mutluluğun resminin tuvallere sığmayacağını, mutluluğun resmi adını verdiği şiirinde sürgünlerin sona erdiği, Nazım'ın Memleketimden İnsan Manzaraları şiirine konu olan, buram buram özlem kokan o güzel memleketi adım adım dolaştıkları o güzelim Türkiye'yi anlattıktan sonra şu yanıtla bitirmişti. Yattığımız yerler müze olmuş, sürgün şehirler cennet. İşte o zaman Nazım, yapardım mutluluğun resmini. Buna da ne tuval yeterdi ne boya. Nazım yalnızca iki yıl sonra sonsuzluğa karışacaktı. Peki ben bu yüreğe dokunan hatıratı niçin yazdım? Abidin Dino cevabını vermişti. Mutluluğun resmine boya da tuvalde yetmezdi. Ancak mutsuzluğun resmi yapılabilirdi. Özellikle de asırlar boyu mutsuzlukla kavrulmuş Anadolu topraklarında mutsuzluğun binlerce resimde ağıtta şekillendiği, öykülerin kara yazgıları anlattığı gibi. Yüzyıllar boyu acı çekmiş, umutsuzluğu, baskıyı paylaşmayı öğrenmiş, erinçten, mutluluktan ise hiç mi hiç payını alamamış Anadolu'nun çilekeş insanları, biraz olsun yüzlerinin güldüğü, mutluluğu tanıdığı yüzyıllık cumhuriyetin son yıllarında yine mutsuzluğun dibine demirlemiş vaziyette. Türkiye haritası üzerinde gösterilen ve seksen bir kenti içeren mutsuzluk haritası, ülkenin nasıl bir bataklığın içinde çırpındığını gözler önüne seriyor.
İnsan olanın, vicdanı olanın yüreği dayanmaz. Gelin tabloya birlikte bakalım. İşsizlik ülkenin tümünde en büyük sorun. Tam otuz bir kentte ilk sırada geliyor. İstanbul beş yüz bini aşkın işsizle başı çekiyor. Sonra Ankara, İzmir, Mersin, Gaziantep, Adana şeklinde uzayıp gidiyor. İkinci sırada kapanan fabrikalar var. Yurttaşlar yirmi dört ilde en büyük sorun olarak bunu görüyor. Tabii ki özelleştirilen ve kapatılan şeker fabrikaları en başta geliyor. Kapatılan tütün ve tekstil fabrikaları da işsizliğin başlıca sebebi olarak görülüyor. Yoksulluğun başlıca nedenlerinden biri de tarım ve hayvancılık olarak öne çıkıyor. Çiftçi çoğu yerde ekilmiş tarlalarını biçmeme kararı alabiliyor. Çünkü akaryakıttaki akıl almaz artış, gübre ve ilaçlamanın yüzde dört yüz beş yüzlere ulaşması alınacak ürünün getirisini çoktan aşmış durumda. Sığınmacılar ve kaçaklar başta İzmir, Gaziantep, Hatay ve Kilis olmak üzere tam otuz dört kentte başlıca dert olarak görülüyor. Yurttaşlar asgari ücretin yarısından bile azına razı olan sığınmacılar yüzünden işlerini kaybetmekten yakınıyor. Çevre sorunları başta Karadeniz olmak üzere dokuz kentte en büyük dert olarak gösteriliyor. H E S'lerin, maden aramaların doğaya verdiği zarar buralarda öne çıkıyor. Tabi yapılan ve yapımına hazırlanılan iki nükleer santral de bulundukları şehirlerdeki yurttaşlarda büyük kaygı yaratıyor. Bir diğer deyişle tanımlamak gerekirse, ülkedeki on milyonlarca insan her anlarını korku, kaygı, endişe, öfke içinde yaşıyor. Kısacası bu cennet ülkenin yurttaşlarının tuval ve boyaya ihtiyacı yok. Onlar her gün cehennemi ve mutsuzluğu zaten dibine kadar yaşıyor.